Part iki. Donmuş jelibon hakkında yorumlarımız.
Deniyoruz.
Yorumlarımız.
Aslında çok sert.
Evet, mesela şimdi bakın mesela.
Ama tadı güzel.
İçinde buz varmış. Yılmaz denesene.
Denedi o. Bir deneyin.
Aşırı sert.
Ama dışı jöle gibi, onun tadı çok güzel dışının.
Hı hı. Bekleyin, ağzımızdakini yutalım. Arkadaşlar düşündüğünüzden daha sert.
Yani ama dışı böyle jöle gibi, tadı çok güzel.
O marketten aldığımız çıtır çıtırdı, bu çok sert. Çıtır çıtır bir yanı yok.
Hı hı. Ama o tuzluydu. Yani tuzlu dediğim dışında ekşi şeker gibi bir şey olan.
otuzluydu evet. Ha işte. Neyse, bir dahaki videomuzda ne deneyelim ya da ne yapalım video yorumlarına yazın.
Nasıl yapmamızı gelebilir.
Hemen şuralarda olması lazımdı.
Yorumlara.
Ya da yorumlar yoksa da işte başka bir videomun başka bir videomun yorum, yorumuna yazabilirsiniz.
Bye bye.
Bye.